yedi. Evreni anlamada matematik önemlidir. Bilimsel yaklaşımda gözlemler sonucu ulaşılan bilgileri ifade etmede matematiğin kullanılmasının önemli bir rolü vardır. Özellikle fizik açısından matematiğin evreni anlamadaki rolü çok merkezidir. Var olan olgular matematiksel yasayla birleştirilip değerlendirildiğinde geçmiş ve gelecek hakkında öngörüde bulunmak mümkün olmaktadır. Evrenin ilk dakikalarında ne olduğundan dünyanın yaşına kadar birçok olguyu matematiğin sağladığı evrene nüfuz gücüyle öğrenebildiğimiz gibi cep telefonları, bilgisayarlar, uydular gibi birçok teknoloji harikasını üretmeyi ve işletmeyi de matematiğin gücünden faydalanarak gerçekleştirebiliyoruz. Kuantum kuramı ya da genel görelilik gibi modern bilimin temel taşları olan teorileri matematiği kullanmadan ifade etmek neredeyse imkansızdır. Grup teoriden topolojiye, kompleks analizden diferansiyel geometriye kadarki alanlarda oldukça soyut olabilen matematiksel kuramlar bile evreni anlamada vazgeçilemeyecek derecede önemli rol oynamaktadırlar. yirminci yüzyılın iki önemli filozofu Hilary Putnam ve Willard Quine, matematiğin deneysel bilimler için vazgeçilmez olduğunu savunmuşlardır. Bu yaklaşım felsefe literatüründe Putnam-Quine vazgeçilmezlik tezi, Putnam-Quine Indispensability Thesis olarak bilinir. Bu yaklaşıma göre matematik doğa bilimlerinin vazgeçilmez bir parçasıdır. Matematiksiz geliştirilmeye çalışılacak herhangi bir bilim eksik olacaktır. Quine ve Putnam'ın tezlerinin sonucu gibi gözüken matematiksel objelerin gerçekten var olduğu görüşü tartışmalı olsa da bilim felsefecilerin önemli bir bölümü tarafından benimsenmektedir. Bu yaklaşıma itirazlara ise Hartry Field'ın kurguculuğu, fictionalism örnek olarak verilebilir. Her ne kadar Field matematik olmadan doğal bilimlerin yapılmasını mümkün görse de, o bile matematiğin doğayla ilgili akıl yürütmeyi önemli ölçüde kolaylaştırıp basitleştirdiğini kabul etmektedir. Dolayısıyla matematik evreni tanımlamaya en uygun dildir ve bilimler açısından yeri doldurulamaz bir fonksiyonu vardır. Ancak bu durum modern algıda normal gözükse bile çok garip ve beklenmedik bir durumdur. Kuantum mekaniğinin kurucularından Nobel ödüllü fizikçi Eugene Wigner, matematiğin doğaya uygunluğunun garipliğini anlattığı Matematiğin Makul Olmayan Etkisi, Unreasonable Effectiveness of Mathematics adlı makalesinde şöyle demektedir. Matematiğin doğa bilimlerindeki muazzam kullanışlılığı gizemle doludur ve bunun rasyonel bir açıklaması yoktur. Benzer ifadeleri bir başka Nobel ödüllü fizikçi Steven Weinberg'de de bulmak mümkündür.
Matematikçilerin daha sonra fizikçilerin yararlı bulacakları formel yapıları, zihinlerinde böyle bir hedef olmamasına rağmen matematiksel güzellik hissi yani duygusuyla geliştirmeleri çok gariptir. Fizikçiler genellikle matematikçilerin fiziksel teoriler için gereken matematiği öngörebilme yeteneklerini epey esrarengiz bulurlar. Bu, Neil Armstrong'un bin dokuz yüz altmış dokuzda ayın yüzeyine ilk adımını attığında ay tozunda Jules Verne'in ayak izlerini bulması gibidir. Naturalist bakış açısında evrenin matematikle tasvir edilebileceğini düşünmek için hiçbir makul sebep yoktur. Evrenin matematikle tasvir edilebilir oluşu çok şaşırtıcıdır. Naturalistler genelde matematiksel nesnelerle ilgili anti-realist bir tutum benimserler. Diğer bir deyişle matematiksel nesneleri insan zihninin ürünleri olarak görürler. Fakat matematiksel nesneler bir şekilde insan zihninin ürünleri ise o zaman bizim geliştirdiğimiz karmaşık aksiyomatik bir yapının evreni bu kadar iyi tarif etmesini beklemek için hiçbir neden yoktur. Bu bakış açısında satranç kurallarının evrendeki fenomenleri tarif etmesi ne kadar beklenirse, matematiğin de evreni tarif etmesi ancak o kadar beklenir olmak durumundadır. Naturalist, matematiksel nesnelerin insan zihninden bağımsız olduğunu iddia edip, realist bir tavır benimserse de sorun ortadan kalkmaz. Zira matematiksel nesneler nedensel ilişkiye girmeyen, uzay zaman dışında soyut nesnelerdir. Bu yüzden bunlar evreni hiçbir şekilde etkileyemezler. Matematiksel nesneler evrene etki edemiyorsa, evrenin o nesnelerle tarif edilecek bir yapıda olması ve o nesnelerle tarif edilmesi nasıl açıklanabilir? Sonuç olarak naturalist, matematiksel objelerle ilgili ister realist, ister anti-realist tavır takınsın, iki yaklaşımda da evrenin matematikle tarif edilebilmesini beklemesi için hiçbir rasyonel nedeni yoktur. Diğer taraftan teizm hem realist yaklaşım hem de anti-realist yaklaşım içerisinde evrenin matematiğe uygunluğunu rahatça açıklayabilir. Eğer realistin iddia ettiği gibi uzay zamanı aşkın bazı matematiksel nesneler gerçek varlıklar olarak varsa, Allah bu nesnelerin bilincinde olduğu için evreni pekala bu nesneleri içerecek, onlara uygun biçimde yaratmış olabilir. Naturalizmde var olan matematiksel nesnelerle evren arasındaki nedensel boşluk teizmde yoktur. Matematik insan zihninin bir icadı olarak görülürse, teizm açısından yine evrenin matematikle açıklanmaya uygun yapıda olmasında bir sorun yoktur. Önceki bölümlerde gördüğümüz gibi teizmin bakış açısı altındaki temel beklenti, evrenin anlaşılır bir yapıda olması ve insan zihniyle uyumlu bir yapıya sahip olmasıdır. Eğer insan zihni matematiği üretmeye kadirse, matematik insanın düşünmesinde verimli bir aracıysa, o zaman evrenin de anlaşılır ve insan zihniyle uyumlu olması için matematiğe uygun bir şekilde yaratılmış olması beklendik bir durumdur.
Naturalizme göre evren insan zihninin bir yaratması olmadığı için insan zihninin bir icadının, yani matematiğin evrene böylesi bir şekilde uymasının açıklaması yokken, teizme göre evreni Allah yarattığı için bu uygunluğu açıklamada bir sorun yoktur. Dolayısıyla teizm açısından matematiksel nesnelerle ilgili anti-realist bir pozisyon savunulduğunda da evrenin matematikle tarif edilmeye uygun bir yapıda olmasında bir sorun yoktur. Nitekim yirminci yüzyılın en sofistike ateisti olarak gösterilmiş olan Antony Flew, doğanın matematiğe uygun yapıda olmasını, ateizmi terk edip Allah'ın varlığına inanmaya başlamasının sebepleri arasında saymıştır. on yedinci yüzyıl bilimsel devriminin en önemli isimleri Descartes, Kepler, Galilei, Leibniz, Newton gibi isimler matematiği Allah'ın evreni yazdığı dil olarak görerek bu konudaki yaklaşımlarını sergilemişlerdir. Günümüzde hemen her bilim insanı bilimsel faaliyete girişirken evrendeki fenomenleri anlamada matematiğin önemli olduğuna dair ön kabulü zihninin bir kenarında bulundurur. Bununla ilgili demin bahsettiğimiz kökenle ilgili meselelerin üzerinde çoğu hiç düşünmemiş olsa da. Özellikle son birkaç asırda matematiğin kullanılmasıyla elde edilen başarılı sonuçlar o kadar çok gözlenmiştir ki bu ön kabul birçok bilim insanı için tartışılmazdır. Evreni anlamada matematiğin bu kadar önemli bir rolü olabileceğini insanlık tarihinin birçok dönemindeki birçok medeniyet takdir edememiştir. Diğer taraftan Kur'an metniyle zihni şekillenen biri açısından evrenin matematiksel yapıda olması hiç de şaşırtıcı değildir. Zira Kur'an'ın içinde matematikle doğa arasında ilişki kurduran ayetler mevcuttur. Şu ayetler bu konuda örnektir. Güneş ve ay bir hesaba bağlıdır. Rahman Suresi beşinci ayet. Allah onların yaptıklarını tümüyle kuşatmıştır ve her şeyi sayıyla tespit etmiştir. Cin Suresi yirmi sekizinci ayet. Kur'an'daki bu ifadeler evreni anlamada matematik önemlidir ön kabulünü desteklemektedir. Ayrıca Kur'an'da birçok ayette geçen Arapça kader kelimesinin temel anlamlarından biri ölçüye bağlı olmaktır. Ölçü yani kader kelimesinin geçtiği ayetlere şu iki ayet örnektir. Gerçekten de her şeyi bir ölçüyle yarattık. Kamer Suresi kırk dokuzuncu ayet. Biz gökten bir ölçüyle su indirdik ve onu yeryüzünde yerleştirdik. Onu gidermeye de gücümüz elbette yeter. Muminun Suresi on dokuzuncu ayet.
Kur'an'ın evrende matematiksel bir ölçü olduğuna işaret eden ayetleri, gözlemsel verilerin anlaşılmasında ve ifade edilmesinde bilim açısından çok merkezi bir yeri olan matematiğe önem vermeyi desteklemektedir. Kuran, dünyadaki pratik sonuçlarından bağımsız olarak bu ön kabulü desteklemektedir. Günümüzde ise matematiğin kullanımının teknoloji üretmede ve hayatı kolaylaştırmadaki pratik faydalarına tarihin hiçbir döneminde olunmadığı kadar tanık olunduğu için, evreni anlamada matematik önemlidir ön kabulünü zihninde bulundurmayan bilim insanı yok gibidir. Her şeyi bir ölçüyle yarattık. Kamer Suresi kırk dokuzuncu Ayet. Biz gökten bir ölçüyle su indirdik ve onu yeryüzünde yerleştirdik. Onu gidermeye de gücümüz elbette yeter. Muminun Suresi on dokuzuncu Ayet. Kur'an'ın evrende matematiksel bir ölçü olduğuna işaret eden ayetleri, gözlemsel verilerin anlaşılmasında ve ifade edilmesinde bilim açısından çok merkezi bir yeri olan matematiğe önem vermeyi desteklemektedir. Kuran, dünyadaki pratik sonuçlarından bağımsız olarak bu ön kabulü desteklemektedir. Günümüzde ise matematiğin kullanımının teknoloji üretmede ve hayatı kolaylaştırmadaki pratik faydalarına tarihin hiçbir döneminde olunmadığı kadar tanık olunduğu için, evreni anlamada matematik önemlidir ön kabulünü zihninde bulundurmayan bilim insanı yok gibidir. Ön kabulünü zihninde bulundurmayan bilim insanı yok gibidir.